Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hangi araba daha iyi, daha iyi almaya çalışacak bakacağız şimdi. Hangi daha iyi diye bakacağız. Videoların daha fazla gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ilk arabamız ilk arabamız Mercedes-Benz. Bu araba her yere açılabiliyor. Bagajı da açılıyor. Hepsini ben şöyle göstereyim size. Arabanın her yeri açılıyor. Şöyle göstereyim. Bagajı, iki kapısı da açılıyor. Tekrardan göstereyim. Ve her yeri açılıyor. Şöyle bırakayım yeri. Açayım burayı da. Şöyle her yeri açılıyor bu araba. Bu araba mı? Yoksa bu araba mı? Bu arabanın markası neymiş bakayım. Bu arabanın markası da Golf'müş arkadaşlar. Golf. Sadece bu özellikle sadece bu kadar. Hemen bir şey demeyi unuttum. Bir de bu arabada şöyle bir özellik var. Şu, şu kapıyı açıyorum. Şöyle içerideki direksiyonunu oynattığımda teker de oynuyor. Bu mu? Yoksa bu mu? Bunda sadece ilk kapısı açılıyor. Türk bayrağı var ama yere düştü. Arkasında da var ama yere düştü. Bir tanesi burada hatta. Göstereyim. Türk bayrağı. Bu mu? Bu mu? Ve sıra bana geldi arkadaşlar. Bu, bu arabanın camları olmadığı için açılmıyor ama buradaki şu camını aç şu camını açabilirsiniz. Şöyle iki kapısı açılıyor. Başka hiçbir yeri açamıyor. Bu araba markası da Citroen. Böyle güzel bir araba. Bu arabanın da Türk bayrağı var arasında. Bence gayet güzel bir araba. Tekerlekleri beyaz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Bay bay, görüşürüz. Kendinize, kendinize iyi bakın. Bay bay.